Hanım vazelin getir. Hanım vazelin yok şey getir.
Isırdı, ısıra ısıra kaçamadım da adamdan ya.
Yalnız Katana sen benim gözüme giriyorsun ha bu arada.
Ona bir kere daha vurursam.
Aşağına beton yetmez lan. Bak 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 sana bir şey söyleyeceğim. Harbi güzel bir şeymiş anasını satayım ya. Kayıyor resmen. Bundan yıllar önce yeni bir arkadaş grubu oldu. Girdik anasını satayım. Adam hanım vazelin getir. Hanım vazelin yok şey getir. Ulan diyorum manyak mısınız? Tarikata mı geldik? Savaşmaya mı gidiyoruz? Ne bok yemeye gidiyoruz falan filan. Neyse. Adamlar parmaklarını vazelin olmuş oğlum. Tabii oynarken bizim şu şeyin işini yapıyor işte. Bizim şu şeyin işini yapıyor işte o vazelin. Ne derler? Bu eldivenin. Yanımda bir psikopat var. Ben nereye gidersem geliyor. Lütfen kimse beni takip etmesin lan.
3 numarası <laughs> benim ben. <laughs>
<laughs> Abi gözünün yağını yiyeyim ya. Size silah.
Ama öyle değil mi? Galiba bot.
Abi bot mu değil mi bilmiyorum. Ben anlamıyorum. Siz nasıl anlıyorsunuz bilmiyorum anasını satayım.
<laughs>
Bir şey bırak bana. Bırakıyorum.
Ay
Makı bıraktım buraya.
Kuku 9 bu. Bu Kuku 9'muş.
Abicim misafir umduğum değil bulduğum yer anasını satayım. Devam edin.
Hayır hayır, ben bu silahı çok severim ben. Bu silah benim normalde dropta bile bu var.
Ha.
Adam var önümüzde.
Şöyle
Adamlar var önümüzde.
Gelin gelin. Arabaya gelin de silahlara gidelim abi ya.
Adamlar önümüzde ama.
burada adamlar var.
Ya abi gelsene de silahlara gidelim ya.
Burada.
Adam var, adam var önümüzde, adam var.
Allah cezanı versin. Açmadım abi. Şuna tükürdü.
Adamı aldım birini.
Nişan almadım. Nişan almayacaksın. Abi öleceğim zaten üstüne üstüne.
Adam bu köpek senin ya.
Dokunun ölecek yavşak. Dokunun şu içeride binanın içinde.
Bilerek gidiyorsun ya.
Pezevenk. Heh.
Hadi be. Bir ağaca takılı kaldım.
Ateş
Can bas can.
Bence bir araçla al bizi.
ATV var. Sağ. Bak sağa dön.
Biz ikimizin künyesi aynı yerde.
Sağa dön, ATV var.
Ben diğer künyeyi aldım. Aldım da adamı da düşürüyordum neredeyse ki.
Geldi adam geldi.
Çatıya indi.
Aynen.
Künyene geliyorum dostum.
Adam köpek attı. Kaç oradan. Adamlar iki kişi var.
Abi adam orada.
Sana saldırıyorlar. Önünde adam. Önünde adam. Ben Yeniçeri'yi alacağım.
Aa, adam geldi buraya.
Köpek attı. Köpek attı. Köpek attı. Köpek attı. Dikkat edin, ben ölüyorum. Aman töbe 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 yarabbim ya. Köpeğin senin ağzına sıçayım ben. Köpek yedi beni yedi. Tüm ısırdı ısıra ısıra kaçamadım da adamdan ya. Adamın arkadaşları geri dönecek bak diyebilirim sana. Bir tanesi tam bu gittiğin güzergahın üzerinde iki adam vardı. Saydı iyiydi şey diğer arkadaş da sen alana kaldın ya.
Abi biz de çıkamayacağız. Baksana anasını satayım. Nerelere geldim ya.
Sen çok tersinden gidiyorsun sen.
Abi şuradan geçmem lazım. Dur.
Gir gir tünele gir. Tünel açık.
Gidiyorum.
Burada beni bassana bir. Ha sen burada lootlanırsın bak üstünde adamlar da var dikkat et ama.
Ay ağzına sıçayım.
Hı?
Öldü mü lan bizim adam?
2 numara düştü. Otobüs terminali yok fırlatma üstünün yakınında düşmüş.
Alabilir miyim onu? Ne diyorsunuz? Siz iniyor musunuz şu anda?
Alırsın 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 rahat alırsın. Ben Yeniçeri'nin yanına indim.
Gelip almaya çalışacağım anasını satayım.
Eğer bir şeyler varsa.
Tamam.
Lan bari gelene kadar.
Nereden sıkıyor bu adam?
Çabuk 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 çabuk. Hadi hadi hadi.
Kaldırdın mı yoksa? O ölür ki.
Allah yapma.
Ölürse gene alırım ya. Bypass. Ölürse gene alırım. Bypass. Senin için ben de ölürüm anasını dostum.
The safe zone is collapsing.
Adam abi.
Adam var aşağıda. Sniper sıkıyor.
Gel gel gel.
Sniper sıkıyor aşağıda.
Koş koş koş.
Airdrop has been delivered.
Bin arabaya git, bin arabaya git.
Beraber burada kardeş gibi düşüyoruz arkadaşlar.
Aşağıda bir dakika bir.
Bak kardeş kardeşe
Arkadaşı şey.
bypass'ı asla yalnız
Hayata
Şurada.
bırakmayacağım anasını satayım.
düşmüşler. Hayata bak.
Tamam, bizim için iki kişi öldürün.
Zaman yakındayken gel.
Bir bypass için bir benim için.
Orada bir kişi var. Ben bir adamı bayağı sıktım. Alan geldi. Kaçmamız lazım. Alan geldi.
İki leş istiyoruz sizden.
Bırak. Bırak bırak. Alan bir yeri yoksa.
Bypass dostum, asla yalnız ölmeyeceksin dostum.
Kaç.
Adamı kurtaralım dedik başımıza neler. Künyeye gidiyor.
Yeniçeri. Bırak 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 bırak.
Watch out. K9 unit incoming.
Adam var önümde.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Adam nasıl arkadaş ya? Adamın canı yok ama alana yetişmeye çalışıyor. Adamı aldım da benim alana yetişebileceğim mi? Onu şüpheliyim şimdi. Anam ben tepede de adam var.
Bende de adam var.
Ha ya ben alana yetişemeyeceğim zaten.
Down to the last five.
Koşuyorum ama sınırındayım.
Can bas can.
Dibimde adam var ya.
Karşında binanın üstünde adam var.
Önümde adam var.
Tam karşında binanın üstünde adam var.
Ya önümde adam var da adamdan ileriye gidemiyorum. Alan içine giriversem da yaşarım ben. Adam dibimde ya. Köpek attılar zaten. Kaldırsan da bir işe yaramaz. Ama alana girseydim var ya çok iyi olacak.
Yeter.
İki adamlık bir şey kaldıydı ya.
Yalnız Katana sen benim gözüme giriyorsun ha bu arada. Gözüme giriyorsun. Zor şartlarda iyi mücadele ediyorsun.
Bir tanesi var. Sniper'cı.
Incoming.
Aşı roketçi.
Watch out.
Devamlı roket atıyor.
K9 unit incoming.
Chip terminal is almost ready.
<clears throat> Geliyor soluna köpek geliyor bak. Onlar onun arkasından adamlar da geliyordur.
Bomba at, bomba.
Biz mi geç kaldık yoksa?
Ben bir adama bak. M4'ü mü aldı?
İpi ne güzel kullanıyorsun yavrum ya. Şiir gibisin ha.
Değil mi harbiden ha?
Hı? Bu senin işin görü biraz.
Ben aslında
Ama bir tane roketçi var, dikkat et.
adamı
Bunu FC kullanıyor adam.
Bu karşında bak.
Önündekilerden biri olabilir. Ona bir kere daha vurursan. Abi bu dediğim roketçi bak bu.
ya. Vururlar işte böyle.
Lan.
Only two teams left. Getting close to victory.
Çevir oğlum. Sen hepsine bedelsin.
Onlar
Bak sana söyleyeyim.
kişiydi benim gördüğümde en son.
Karşında tam. Dürbünlü al. Tam karşında binanın üstünde.
Bomba atıyor. Onu bırak.
Bırak artık.
Varsa bomban salla gitsin. Köpek attılar, dikkat et.
Yapacaksın onlara.
<clears throat>
Arkadan arkadan vuracaksın şerefsizi.
Yapma. Diğeri kaldırıyordur adamını bak, ona dikkat et.
Bak karşıda kaç sakla. Abi senin var ya.
Chip terminal is almost ready.
Aşağına beton yetmez lan. Ses.
<laughs>
Şurada. Tamam karşı.
Bak o
Dönme sağda sağda yukarıda ol.
orada değil, sağdaki tepede. Sağdaki tepede.
Heh.
Bak o tepede. Bomba at oraya, bomba at.
The safe zone.
Bir kişi onlar, dikkat et. Allah Allah. Buradaydı bunlar. Sis bombası atmış, aşağı inmişler.
Bak aşağı bak bak bomba at bomba at. Bir ikisi de geliyor bomba at.
Beklesene bir. Hemen.
Bak şimdi sağdan geliyor bir de. Sağdan geliyor sağdan. Karşıda. Abicim bak. Bak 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 sana bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bak beni dinle.
Ya botlar kaldı ya.
Titanyum daşşaklı heykelini yaptıracağım ben yalnız. <laughs> Arkadaşlar öpüyorum, çıkmam lazım. Görüşürüz. İyi yayınlar size.
Hayırlı geceler.
Eyvallah.
İyi akşamlar. Sağ olun. Bak ama bak sana söyle. Evet, siyah Call of Duty'nin heykelini yaptırsak diye ciddi söylüyorum. Daşşağına beton yetmez oğlum ya. Öyle bir adamsın sen ya.
Ya hocam şımartma şunu Allah aşkına şımartma ya.